Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Buksel arkadaşlar, efsane lokasyon. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar iPhone on bir nasıl yapılır buna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Ee, biraz sabah arkadaşlar e, erken saat olduğundan dolayı sabah şu anda yedi. O yüzden pek fazla bağıramayacağım. Ee, çok da fazla yüksek konuşamayacağım, kusura bakmayın. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, bu arada videoyu geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi, şuradan videoyu beğenin ve <laughs> kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenip kanala abone olanların da isimlerini okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, sizin için sabahın kaçında video çekiyorum. Sizler de arkadaşlar bir tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, beni çok desteklemiş olursunuz. Bugün de beş tane video geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Ben de e, size daha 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 fazla video atayım ve arkadaşlar yani isimlerinizi okuyayım. Hadi bakalım, tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanala abone olmak. Şuradan arkadaşlar videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bir şey soracağım. Ee, bunu çok merak ediyorum. Ee, telefon markalarınız ne arkadaşlar? Bunları yazar mısınız? Mesela ben şu an iPhone on bir tanıtım yapıyorum ama siz hangi telefondan izliyorsunuz? Bunu merak ettim. Ee, bunu da yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar açıkçası. Ee, yazmayı unutmayın dediğim gibi. Evet, şimdi hafiften hemen başlayalım bakalım. İsimleri okuyorum abi şöyle. Ee, Selim Oyuncu, Türk'ün Gücü, Futbol Zamanı, Erkan, Erkan Ürkek, Reis P P'ye buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız video vermişler ve kanala abone olmuşlar. Sizler de arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız bu tabloyu çıkartırım. Tek yapmanız gereken videoyu beğenmek ve kanala abone olmak arkadaşlar. Şimdi tabloyu elimize e, aldık zaten, okuduk pardon. Şimdi abi Game Mode bire geçelim. Arkadaşlar elimizde bir mod var. Harbiden de güzel mod arkadaşlar. Tam inceleyemedim ama şimdi tam inceleyeceğim. Ee, burada iki tane telefon var arkadaşlar. Eee... Şöyle bunu alalım ya. Aynen bu, bakalım arasındaki farklar nasıl bir fark. Onlara da bakacağız birazdan. iPhone. iPhone on bir arkadaşlar bildiğiniz. Nasıl yapılır onu da göstereyim istiyorsanız. Ee, aynen şu şekilde yapılıyor. Yapımını da göstereyim. Ee, aynen şöyle Core diye bir şey var arkadaşlar. Batarya alıyorsunuz. Elektrik wire alıyorsunuz ve display. Ondan sonra da cover'ı bir daha koyuyorsunuz. Ve bu şekilde arkadaşlar oluşturduğunuzda telefon oluşmuş oluyor. Haberiniz olsun. Ee, modlarda arkadaşlar zaten e, E-mod diye biraz araştırırsanız bulursunuz. Neyse. Ee, yani bunların yapımını falan da incelersiniz, yaparsınız. Ee, ben yaptım arkadaşlar. Şimdi abi şuradan bir hemen e, kullanmaya başlayalım. Arkadaşlar telefonumuzun e, tablet gibi durduğuna bakmayın. Telefon yani. Ee, şimdi e, bakalım şöyle bir alışveriş sepeti var. Kapatıp açtığımızda birçok şey tekrardan gelmiş oluyor. Bu güzel. Sabah burada on bir yazdığına bakmayın. Bu gerçek hayattaki değil zaten. Bir saniyede bir dakika mı değişir? Ee, şimdi e, şuradan bir bakalım mesela. Eee... İnternet bağlatma şeyleri falan var ama bunları arkadaşlar ayarlamamız lazım. Bunları da şu şekilde ayarlayacağız. Hemen ben size göstereyim. Ee, nerede nerede nerede? Bakıyorum ben de bir yandan. Ee, şöyle aha. Bunlar arkadaşlar şimdi şarj etme yeri arkadaşlar burası. Ee, burada şarj edebiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapıldığını şimdi göstereyim. Arkadaşlar burada Kızıltaş lazım. Bildiğiniz kızıltaş lazım arkadaşlar ve bir tane elmas lazım. Elmas alıyoruz mesela arkadaşlar. Şöyle elması alalım. Bir de kızıltaş alalım arkadaşlar. Kızıltaşı da şöyle koyalım. Ee, şarjımız bittiği zaman buraya koyuyoruz arkadaşlar telefonu ve şarj ediyor. Aynen bu şekilde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, biz şimdi server'ı arkadaşlar açıyoruz. Şöyle internet bağlandı mı? Aynen şimdi bağlandı arkadaşlar. Wi-Fi yukarıda göründü. Şimdi abi ilk başta uygulama satın alacağız. Ee, uygulama satın alması da aynen şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, ilk başta telefona hani mesela e, şeyi bilirsiniz, Google Play vardır arkadaşlar. Google Play'de şöyle bir olay var. Bazı uygulamalar paralı. Burada bütün uygulamalar oyundaki elmasa bağlı. Yani gerçek para değil, oyundaki elmasa bağlı. Ee, elmas, zümrüt, altın hiç fark etmiyor. Zümrüt de alalım hatta. Deneyeceğiz hepsini. Ee, şöyle zümrüt alalım. Ee, iki tane, iki seksen zümrüt. Tamamdır. Şöyle e, almaya baş... Ama dur, ilk başta para yükleyelim. Parayı şöyle bunlarla arkadaşlar yüklüyorsunuz. Ee, şu anda bin dört yüz sekiz T L'miz var. İstediğimiz kadar yükleyebiliriz. Bu arada e, şurada görüyorsunuz biraz şarjımız azaldı. E, şarjımız da tabii ki de azalabiliyor. E, bunu da e, söyleyeyim yani. Ama doldurmak isterseniz şöyle şuraya koyuyorsunuz ve dolduruyor arkadaşlar çok basit bir şekilde. Görüyorsunuz burada. Anlıyorsunuz zaten. E, şimdi arkadaşlar hemen ben size göstermeye devam edeyim. E, ilk başta telefonumuzu açtık abi. Bir uygulamaları girip arkadaşlar indirelim isterseniz. E, mesaj uygulamasını on altı T L'ye alabiliyoruz arkadaşlar. Aldım. E, müzik uygulamasını otuz iki T L'ye alabiliyorsunuz. Aldım. Bütün Minecraft'ın müzikleri tabii ki de içinde geliyor. Haberiniz olsun. E, not defteri aldım. Tamam. E, <clears throat> boyama yani paint. Paint'i de alalım. Radar, yani bu radarın ne olduğunu tam olarak anlayamadım ama büyük ihtimal arabadaki radarlardan bir tanesi olabilir, bilmiyorum. Ee, kek yapma filan. Bunu da anlamadım. Bunu da aldım. Hepsini aldım işte arkadaşlar sizin için. Hepsini şimdi deneyeceğim. Uygulamalar üzerimize geliyor. Bu arada bu arka planı değiştirmek isterseniz e, aynen şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir basalım. Geri dönelim. E, burası da değil. E, dur mesajlar da değil. Ben neredeyim ya? Heh. Burada arkadaşlar mesela telefonumuzun ismini değiştirebiliyoruz. Telefonumuzun ismi kusursuz yapalım. Kanalımızın ismi olsun. Ee, mesela şifrede yapmak isterseniz şifreleri arkadaşlar buradan yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ee, burada da e, masaüstü arka plan falan işte inek resmini falan değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. Benimki böyle kalsın. Ee, telefonumuzun ismini değiştirmem yeterli oldu. Şimdi evet arkadaşlar mikrofonu e, <laughs> kırdım az önce. Yani <laughs> değişik bir şey yaptım. E, <laughs> kusura bakmayın. Şimdi <laughs> abi gece gece video çekmek çok değişik bir şey ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz e, çok da fazla bağıramıyorum. Normalde böyle videolarda çok enerjiyim ama şimdi çok fazla olamıyorum yani. Komşular rahatsız olacak diye benlik bir şey yok yani. Neyse hadi bakalım biz olayımıza devam edelim. Eee...
<laughs> Arkadaşlar şimdi burada ne varmış? Ee, mesela buraya kusursuz yazalım. Kusursuz ad yaptık. Ee, ha evet, mail adresi ekledik. Mail adresi de arkadaşlar tabii ki de her zaman ihtiyacımız olan bir şey. Bu da kalsın. Ee, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Paint'ten bir şey çizelim mi? Mesela bakın şöyle bir Paint'ten bir şey çiziyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar değişik değişik telefondan da ancak bu şekilde olabiliyor. Mesela bak ben laptoptaki çizimi daha fazla beğeniyorum. Ee, başka bir şey yok mu ya? Şöyle load save. Mesela sağ yaptım. Sağ save. Hani kaydettik. Mesela bunu masaüstü arka planımızda yapabilir miyiz? Ona bakayım mı ben be? İnek resmini değiştirip istersek yapabilir miyiz diye. Ee, S A yazmak istiyorum şuraya. S, S A change. Oh. Morlu bir şey oldu. Neyse böyle kalsın, sıkıntı yok. Ee, <laughs> böyle bir şey oldu. Benim yaptığım resim değil yani bu. Ee, şimdi müziklere bakalım. Biraz isterseniz müzik açayım size. Şöyle. Ha siz sesi duyamayacaksınız, pardon. Ee, şöyle ben size müzik nota bloğunu açayım. Bloklar açık. Müziği de açayım. Ee, bir tekrardan bir çalalım müziği. Blocks. Diyorsunuz değil mi sese? Ee, biraz daha hafif, biraz daha sesi verirsem güzel olur. Şöyle. Ee, bloklar. Diyorsunuz değil mi? Güzel bir müzik var içeride. Ee, tabii sadece bir müzik yok. Bayağı müzik var. Tabii telif yiyebiliriz bu müziklerden. Ben belki bunu montajda falan... Aa, ne yaptım ben? Bir sürü müzik çalıyor. Dur. Kapatayım arkadaşlar. Ee, telif yeme durumuna karşı. Arkada çok hafif böyle bir ses geliyor. Duyuyorsunuzdur belki. Ya da duymuyorsunuzdur. Ha benim ben videonun arkasına müzik koyuyorum. Belki de siz hiç duymuyorsunuz. Ne diyor bu deli falan da diyebilirsiniz. Ee, <laughs> şimdi e, buradan mesaj olayı var arkadaşlar. Mesaj yazabiliyorsunuz. Bildiğiniz e, telefondaki S M S gibi bir şey. E, buradan kusursuz yaptım mesela. Kime? Kime göndereceğim? Kusursuza. E, merhaba. Merhaba. Aboneyim. Neden tabloya çıkmıyorum? E, aboneyim. Neden tabloya tabloya çıkmıyorum? Tabloya çıkmıyorum yazalım şöyle be. Güzel bir şekilde e, kaydedelim bakalım şunu da. Böyle mesajlarımıza ekleyebiliyoruz. Kusursuzda bastığımız zaman, open dediğimiz zaman böyle görebiliyoruz. Bu e, şey gibi düşünebilirsiniz bunu. E, nasıl desem? Bunu bir şey gibi düşünmeyin ya. Neyse bakalım bu neymiş? E, kurabiye. Evet. Kurabiye tıkladıkça büyüyor. otuz üç, otuz iki kurabiye yaptım. Bu da küçük küçük oyunlar eklemişler. Bence çok hoş olmuş. Ben beğendim açıkçası. Ee, kazma alalım elimize. Kazmanın olayını tam olarak anlayamadım. Şöyle alalım bakalım kazmamızı. Ee, bye bye diyor. Aa, elmas falan alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Dur bakalım. Ne diyor?
Allah Allah. Sen ne diyorsun kanka ya? Valla. Oo. Ben böyle müzikler açmadım. Dur. Müzik. Abi kapatıyorum müzikleri. Müzikler geliyor. Dur lan. <laughs> Oğlum bu müzikler durdurulmuyor mu? Telif yiyeceğiz şimdi ha. Vallahi arkadaşlar telif yiyeceğiz. O yüzden korkuyorum yani. Ee, video falan kaldırılır diye korkuyorum. Ee, neyse. Boş yerin. Ee, artık inşallah kaldırmaz diye dua etmekten başka bir çaremiz yok. Bunun olayını anlayamadım. Bir tek. Bu kadar. Ee, biraz incelesek. Aa. Mesela ee, şuna basacağım. Buy diyeceğim. Allah Allah. Ya, olayını tam olarak anlayamadım ama e, eminim ki bir şey yarıyordur. Siz inceleyebilirsiniz. Bence güzel arkadaşlar iPhone on bir. E, o zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da değilseniz abone olmayı unutmayın. Solda e, kanalımız var arkadaşlar. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da videoyu izleyin. Size seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.